وَاِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Bakara Suresi 51. ayet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 51. ayetin tefsirine geçiyoruz bu dersimizde. Allahu Teala şöyle buyurmakta mealen. Musa'ya 40 gece vahyetmek üzere söz vermiştik. Sonra haksızlık ederek buzağıyı tanrı edindiniz. Allah'ın Musa'ya Tevrat'ı indirmeyi vaat etmesi, onun da bunu kabul etmesi vaatleşme olarak ifade edilmiştir. Veya Allah ona vahiy sözü vermiş, o da Tur'daki buluşma yerine gitmeyi söz vermiştir. Musa kelimesindeki mu kelimesi İbranice'de su anlamına gelmekte. Mu. Şa yine İbranice'de ağaç manasına gelir. Ancak Arapçaya geçerken şa, sa şeklinde geçmiştir. Dolayısıyla Musa olmuştur. Firavun'un öldürmesinden korkan annesi Musa'yı bir sandığa, ağaçtan yapılmış ağaç bir sandığa koyup denize bırakmıştır. Denizin dalgaları bu sandığı Firavun'un sarayının yanındaki ağaçlığa getirdi. Orada sahile getirdi Firavun'un bahçesinde, sarayının yanına. Buraya çamaşır yıkamak için gelmiş bulunan Firavun'un hanımı Asiye'nin cariyeleri, Hazreti Asiye'nin cariyeleri sandığı bulmuş kıyıda <clears throat> ve içindeki çocuğu buldukları yerin ismini vererek Musa demişlerdir. Yani ağacın içindeki sudaki ağaç. Mu, su. Sa, ağaç. Sudaki ağaçta bulduk manasına Musa demişlerdir. Musa aleyhisselamın nesebi şu şekildedir. Evet, şimdi onun nesebini, Hazreti İbrahim'den dayanan nesebini de zikrediyor. Musa bin İmran bin Yashar bin Fahid bin Lavi bin Yakub İsrailillah bin İshak bin İbrahim'dir. Hazreti İbrahim'den İshak, Hazreti İshak yoluyla nesebi. Allah Teala Musa'ya Zülkade ayında 30 gün oruç tutmasını emretmiş. Sonra bunun üzerine Zilhicce'den 10 gün daha ilave etmişti.
Ayette gündüz yerine gece denilmesi şu sebepten olmaktadır. Arabi aylar ayın hareketlerine göre tanzim edilmiştir. Ayın ilk günü gece ile başlar. Evet, Arabi aylarda böyledir. Gece ile başlar. Gündüzler de geceye tabi olur. Yani önce gece gelir, sonra gündüz gelir. Bizim Türk toplumumuzda bu hakkıyla bilen biliyor da bilmeyen bilmiyor. Mesela biz şimdi bu sohbetimizi, bu dersimizi ne zaman yapıyoruz? Bugün günlerden Perşembe, değil mi? Perşembe günü akşam namazından sonra genel, halkın geneli ne diyor? Perşembenin gecesi diyorlar. Halbuki hayır, Cuma gecesi oluyor. Yani bugün akşam namazından sonra Cuma gecesi. Önce gece girer. Dolayısıyla Cuma gecesi. Sabahına da Cuma günü, gündüzü demiş oluyoruz. Arabi aylarda usul, kaide budur. Bunu da bilmeyen kardeşlerimiz için söyledik, zikrettik, bilmiş olsunlar. Ayın ilk günü gece ile başlar. Gündüzler de geceye tabi olurlar. Ayların başlangıcı gece olması itibariyle veya gecenin gündüzden daha önce gelmesi itibariyle ayette gece lafzı kullanılmıştır. Icıl, inek yavrusu, buzağı demektir. Musa aleyhisselam Hak Teala ile görüşmesine gittikten sonra Samiri, evet kavminde bir de Samiri isminde biri vardı. Samiri İsrailoğullarını saptırıp buzağıya taptırmıştı. Allah Teala Tevrat'ı indirmek, kavminin faziletini bildirmek ve dini tamamlamak için Musa'yı mikat yerine çağırmıştı. Böylece o kavminden hazır bulunanlara onların yüksek derecelerini hatırlatacak, bulunmayanlara da durumlarını bildirecekti. Evet, orada Allahu Teala onu çağırdı. Orada bu bilgileri verecekti Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a. Tur Dağı'na. Evet, Allah'ın bahşettiği bu büyük nimetlerin hemen arkasından en çirkin cehalet ve küfre dalmalarının hayret verici çirkin bir şey olduğunu bildirmek için. Daha yeni kurtuldunuz değil mi Musa Aleyhisselam'la birlikte? Deniz yarıldı, ayrıldı, geçtiniz o tarafa. Musa Aleyhisselam <coughs> Rabbi ile görüşmeye gidiyor. Hemen sapmaya müsaitler. Hemen sapıtıyorlar. Bunları bildirmek için sümme, sonra lafzı kullanılmıştır. İyilik yaptığımız birinin bize kötülük etmesine ben sana şöyle şöyle iyilik yaptım, bütün bunlardan sonra bana kötülük mü yapacaksın dememiz gibi adeta. Ey İsrailoğulları! Siz bunu yapmakla zalim oldunuz. Çünkü zulüm bir şeyi yerli yerine koymamak demektir. Onlar Allah için yapılması gereken ibadetleri buzağıya yapmakla zalim olmuşlardır. 51. ayet bitti burada.